Evet değerli izleyicilerimiz, botoks nedir? Zararı var mıdır? İyi bir burun ameliyatı nasıl olmalı? Burun estetiği ameliyatından sonra dikkat edilmesi gerekenler neler? Bu soruların yanıtlarını arayacağız. Bugün konuğumuz estetik ve plastik cerrahı operatör doktor Sayın Nazmi BAYÇIN. Hoş geldiniz yayınımıza. Evet, gülüyoruz, ağlıyoruz, işte kaslarımız çalışıyor, sıkılıyoruz, alın çizgilerimiz e, ortaya çıkıyor. E, çok binlerce defa aslında mimik yapıyoruz ve bu mimikler sonucunda da kırışıklıklar meydana geliyor. İzler e, oluşuyor yüzümüzde. Şimdi e, bir estetiğin kilometre taşı olarak e, tanımlanabilecek belki tanımlarsınız bilmiyorum ama e, genelde böyle tanımlanır. Botoks ortaya çıktı. Bir botoks modası ortaya çıktı. Doğallığı tamamen e, belki almaya başladı. O kırışıklıklar, o aralar, o dolgu e, maddesiyle doldurulduğunda çok fazla da eleştirildi. Hani o doğal ifade tamamen ortadan kalkıyor ve bir maske geliyor diye. Neler söyleyeceksiniz hocam? Gerçekten e, o doğallığı korumak mümkün mü botoksla?
Şimdi Ceren Hanım, sizin de bu e, anlattığınız ifadelerden e, bazı bilgileri e, eksik değil de yanlış olarak bildiğinizde, ki bu yanlış olan bilen sadece siz değilsiniz.
Eksik mi? Ve yanlış.
Yani e, şu anda toplum içinde doğru bilinen o kadar çok yanlış var ki.
Evet, aslında bu...
Arzu ederseniz isterseniz oradan ucundan ucundan başlayalım.
Tabii tabii zaten oradan başlayalım çünkü bu, bu e, ifadeler aslında genelde botoks yaptıran kişilerden çıkan ifadeler. En azından biz aracı olmuş oluyoruz. Buyurun.
Şimdi bakın, botoks bir enjeksiyondur. Hiçbir zaman bir dolgu işine yaramaz.
Hı.
Botoks evet bir bakteriden elde edilen bir maddedir.
Hı hı.
Biz bu maddeyi kaslar içine enjekte ettiğimiz takdirde o madde o kasın bir süreliğine çalışmasını engelliyor.
Hı.
Kası tembelleştiriyor. Tembel hale gelen kas çalışmayınca onun üzerinde mimik hareketlerine bağlı ortaya çıkan kırışıklıkların da oluşmasını engelliyor.
Hı.
Şimdi botoks bu işe yarıyor. Biz botoksun bu etkisini hangi alanda kullanıyoruz? Güldüğümüz zaman bilhassa, hani dediniz ya botoksun kilometre taşı diye, artık otuzlu yaşlarından itibaren göz kenarlarında kaz ayağı dediğimiz kırışıklıklar yavaş yavaş kendisini göstermeye başlıyor.
Estetiğin, evet.
Kızdığımız zaman, ışığa doğru baktığımız zaman kaşlarımızı çatar ve iki kaş arasında dikey çizgiler ortaya çıkar. Yaş biraz daha ilerledikçe kaşlarımızın kaldırmasına bağlı alın bölgesinde yatay yatay kırışıklıklar ortaya çıkar.
Hı hı.
Bu, biz botoksu buradaki e, kırışıklıkları gidermekte en sık olarak kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi bu kırışıklıkları e, gidermek için botoksun etkisi sadece kasları tembelleştirmek. O kırışıklıkların içini doldurmak değil.
Hı hı. Değil.
Bu bir yanlış.
Hı hı.
Yani botoks hiçbir zaman kırışıklığın içini doldurmuyor.
Peki içinde e, bakteri mi var dediniz?
Bakteri yok.
Ne var? Zehir mi var? Yılan zehiri var derler mesela.
Hayır, hayır.
O da yanlış bir bilgi.
Şimdi toksin, toksin diyelim.
Bilgilendirelim. Evet.
Clostridium botulinum isimli bir bakteri var.
Hı hı.
Bu bakterinin salgılamış olduğu bir toksindir bu.
Evet.
Yılan zehiri de değil. Yılan zehiri e, tabirini de ben çok duyuyorum hastalardan.
Hı hı. Evet.
Bir kere e, öyle bir e, söylenti yayıldı yılan zehiri olduğuna dair.
Hı hı.
Ondan sonra tabii yılan zehiri e, terim olarak insanın aklında çok çok kolay kalabilecek bir terim.
Hı hı.
Herkesin aklına yerleşti bu. Hakikaten de bu e, şeyi botoksu yılan zehiri diye bilen çok kişi var.
Evet.
Ama dediğim gibi Clostridium botulinum diye bir bakteri vardır.
Değil diyorsun.
E, onun salgı, salgılamış olduğu bir toksindir bu.
Evet, dolgu amaçlı kullanılmıyor botoks.
Dolgu amaçlı da kullanılmıyor ama dolgu için kullanılan ayrı malzemeler var tabii.
Peki hangi bölgelere uygulanıyor? Sadece alın, yüz, işte kaş arası o bölgelere mi? Göz kenarları oralara mı?
En sık, en sık, en sık uygulama bölgeleri buralarıdır.
Dudağa uygulanır mı botoks?
Hangi amaca yönelik peki?
Belki bilmem. Ama niye tembelleştirsin değil mi dudaktaki kası?
Dudağı şöyle, dudağı, dudağı şöyle uygulanabilir. Bilhassa fazla sigara içilen, içen e, insanlarda ağzın şu şekilde büzüşmesine bağlı olarak dudağın üst kısmında dikey dikey ince ince çizgiler oluşur.
Hmm. Hmm. Çizgiler. Evet.
O ağız kasının şu şekilde fazla kasılmasından kaynaklanır. Heh, e, o tür problemi olan insanlarda biz botoksu üst dudağın üst kısmına uygulayabiliyoruz.
Hmm. Hmm.
Ama dudağı şişirmek için, dolgunlaştırmak için, büyütmek amacıyla değil.
Değil.